Merhaba arkadaşlar. Yine Alper Uydaş beyefendi ile beraberiz. Bizim meslektaşımız kendisi Bayramiç'ten. Arka manzaramızda gördüğünüz gibi Bayramiç ilçesini görüyorsunuz. Videonun başında gördüğünüz gibi. Şimdi size ben soracağım, Alper Bey anlatacak. Ayrıca bu yerinde sahibi izleyebiliriz değil mi abi?
Tabii ki.
Birebir yani. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar yaklaşık 16 dönüm değil mi abi?
Tabii 16.022 metrekare.
16.022 metrekare tarla niteliğinde değil mi abi?
Evet.
Hafif eğimli yok.
Evet.
Gördüğünüz gibi yürüme olarak sıkıntı yok.
Evet.
Etrafı meşe palamutu dediğimiz ağaçlar birçoğu sınırın içinde diyor arkadaşlar. Yani ona böyle baktığımız zaman da anlaşılıyor zaten.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi işlenmemiş ham haliyle, hani bir nevi nadas gibi, hani organik dediğimiz.
Tabii. Evet.
Ben şimdi özel böyle burayla ilgili bilgi verecek Alper Bey, potansiyel tarafında ilgili ama ham tarla olarak bile düşünseniz oradan başlayalım istedim. Çiftlik için çok uygun. Şehre uzaklığından başlayalım abi.
Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk önce burası Bayramiç ilçesinin Tepecik Mahallesi'nin 212 ada 21 parsel.
Keselim burası.
212 ada 21 parsel burası.
Parsel.
Bayramiç imar sahasına, genişleme sahasına yaklaşık 700 metre mesafede. Ana kanala 300-350 metre mesafede sulama kanalına.
Sulama kanalı var arkadaşlar.
Ormandan yolu açılık. Ayrıca biz kadastral yolu buranın yok.
Hı hı.
Ama başvurduk. Bir iki ay içinde sonuçlanır.
Resmi yönden değil mi abi?
Tabii resmi yönden.
Prosedüre uygun şekilde.
Evet. Ve burada büyük araziler var. Yaklaşık burası 80-100 dönüme kadar büyüyebilir.
Etrafındaki komşu yerleri kiraladığımız zaman ya da belki satarlar alınabilir değil mi?
Etrafındaki. Tabii tabii. Tabii alınabilir ve mesela burasının daha önce sulu tarım olmadığı için çok güzel bir organik şeydi.
Duruma göre. Hı hı.
Çünkü burada hayvanlar otladı.
İlaçlama yapılmadı.
Bunun yapılmadı. Gübresi şeyi çok güzel.
Kendi doğal gübrelemesi var otlandığı için.
Tabii tabii.
Bak bu çok önemli arkadaşlar. Yani bunu bazen bize soruyorsunuz.
Tabii.
Şimdi buranın değerini anlamanız için böyle bu noktalarda gideceğiz. Zaten sadece doğal yapısıyla bu değerde. Ama imardan bahsetti ya Alper Bey.
Evet.
Onu bir daha tekrarlayalım.
Tabii imar sahasına yaklaşık 700 mücavir alana.
Mücavir alan diyoruz değil mi abi? Heh.
İmar genişlemede 700 metre yaklaşık mesafede, yani oraya kadar gelmiş. Ondan sonra bir 5-10 sene 20 sene bilemiyorum uzun zamanda. Yani bu tarafa doğru genişleyecek. Çünkü tarımsal sit diye bir şey çıktı.
Heh.
İki ana kanalın altındaki bölge imara açılamıyor. Burası ana kanalın üstünde olduğu için Böyle geliyor bu bölgeden.
Sulak arazi sınıfına girmiyor yani burası.
Tabii tabii tabii.
O açıdan arkadaşlar. O yüzden imara açılabilecek potansiyel olduğunu gördüğümüz bu.
O açıdan açılabilecek, evet. Bayramiç'in yürüyecek bölgesinden bir tanesi.
Manzarası çok güzel.
Evet.
Değil mi abi?
Tabii.
Şu yukarı doğru biraz çıkmakta fayda var mı sizce?
Tabii çıkalım buyurun.
Bir manzara görelim. Heh. Hem arazinin arkadaşlar hani nasıl yürünebildiğini de buradan göstermiş olalım. YouTube kanalımızın geçen sene Ekim ayında ilk açmıştık. Orada bir video yayınlamıştık. Yine Bayramiç'e ait bir yerde arkadaşlar, Korucak diye. Bakın şehre yaklaştığımız halde ki orası buraya yaklaşık 20 kilometre var galiba, değil mi?
Var.
Korucak. Bakın dibinde şehre yaklaştık. Hala da organik yapıyı, doğal yaşamı, kazların etkilerini. Buradan kazlarını direkt göremiyoruz. Ağaçlar engelliyor galiba.
Evet.
3 seviye çıkalım. Şöyle bir manzaraya bakalım. Muhtemelen batı manzarası değil mi abi?
Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir yandan yürüyelim, bir yandan konuşalım.
Evet.
Alper Beyler buraya emsal bir yer, satışta bir yer var mesela internette belki siz de göreceksiniz. Açıklamaya yazdığımız fiyatın arasındaki farkı devasa.
Evet.
Öyle diyelim yani. Aynen bak onu da ayrıca belirteceğim.
Hemen bir altı. Evet, bir altı.
1.6 değil mi? Arada bir parsel mi var yok?
Tabii.
Bir tane yani.
Bir parsel var.
Komşu parselin diğer komşusu arkadaşlar.
Evet.
Buraya 100-150 metre var yok.
Yani yaklaşık buranın 50-60 bin lira daha pahalısı.
Dönüm başı.
Dönüm başı.
Dönüm başı arkadaşlar, öyle diyelim. Biz zaten açıklamalara fiyatı yazacağız. Alper Bey şey dedi. Normalde nakit alışveriş tercih ediyorlar ama olur ya, ciddi bir müşteri çıktı. Yani ciddi oldunuz. Ya bu kadar param var, aracım da var. Araç takası
Buranın sahibi araç takası da kabul eder.
o derece.
Mantıklı olacak fiyatlar. Yani piyasası neyse bunun pazarlığı yapılır, dip fiyat inilir.
Heh.
Aracın da güncel şeyi mesela atıyorum.
Ekspertiz raporuna bakılır falan filan değil mi abi?
Tabii araba tabii 500 ise gidip de 600'e değil. Yani 500 ise 500'e tutulur mesela.
Aynen abi. Aynı yerdeki şeffaflığı araç sahibi de gösterecek yani bize aynı şekilde.
Tabii araç sahibi tabii gösterecek.
Valla oradan olsa daha da şey, bakın böyle Enes bir 360 derece bir gezdir tekrardan kamerayı istersen oğlum.
O zaman şey. Evet.
Bize göster bak. Bayramiç ilçemiz arkadaşlar. Bayramiç ilçesi 15.000 nüfus falan yazıyordu. Şu anda hala aynı mı?
Evet. 15 bin nüfus, 75 tane köy var.
3-5 tane köy var.
Tabii köylerden göç alıyor ilçeye. Onun için de arsalar çok gerekiyor. Bir de bu tarımsal çıktığı için mesela 2 tane sonrası artık imara açılamıyor.
Bu bölgeler açılıyor. Bakın oradan başlıyor zaten.
Bak.
Bu şeyler de var.
O şurada bir kapıda yerler görüyorum, araçlar arası.
Daha onların daha berisinde.
Daha bir de. 700 metre demiş. Güzel ya, ben şeyini sevdim. Yani havadar bir yer.
Güzel, havadar.
Ulaşımı kolay. Şimdi mesela biz buradan çıktığımızda sizin yolunuz olduğunda ana yola, ana asfalta kaç metre demiştik abi?
Tabii.
350 miydi?
İşte aşağı yukarı.
Aynen. Arkadaşlar komşu parselden oradan yolu dava dedim ya, resmi usul icabı alıyorlar.
Evet. Tabii.
Ve kadastral yola dönüşecek o yol.
Tabii.
Satın alma işleminde masrafı var. Onları biz yapacağız diyorlar mesela iş olana kadar.
Yani yarın bile burası satılsa direkt davayı da devredebiliyorsun. Sorun olmuyor.
Hadi siz devam ettirebiliyorsunuz yani.
Tabii.
Bunlar önemli tabii. Ha, bu konularda çok ince detay istediğinizde ben zaten sizi Alper Bey'le görüştüreceğim.
Tabii ki. Tabii.
Yani aynen direkt arayın.
Direkt arayın.
Şu anda yetkili zaten arkadaşımız burayla ilgili.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Bizim aramızda bir sıkıntı yok. Siz de bundan faydalanacaksınız arkadaşlar.
Tabii.
Önemli olan burada ciddiyet yani.
Tabii. Tekrar söyleyelim.
Dürüstlüğümüzü sadece. Hı?
Çanakkale ili Bayramiç ilçesi, Tepecik Mahallesi, 212 ada 21 parsel.
Evet.
212 ada 21 parsel.
Niteliği ve metrajı.
Niteliği tarla 16.022 metrekare.
Şeyle ilgili su konusunda ne yaparlar? Mesela burayı
Su şöyle, ana kanaldan su basılabiliyor. Şimdi devletimizin şeyleri var.
su çekilebiliyor yani.
Tabii olanakları var. Güneş enerjisiyle sulama şeyleri var, sistemleri.
Var mı?
Aşırıya tabii kuruyorsunuz ana kanalın başına. Direkt bedava suyu basıyor tarlanın içine kadar.
Bu imkan var. Yani bu Bayramiç Göleti'nden gelen suyumuz zaten o kanalda orada.
Tabii tabii var. Tabii tabii aynen.
Evet, burada başka ekleyeceğimiz bir şey var mı Alper Bey?
Vallahi yok, en son işte manzaramız, bakın şeyimiz.
Aynen, son bir Çanakkale ilinin gözde ilçelerinden tabiatla, Kazlarla buluştuğu Bayramiç ilçemizin yakınlarında potansiyellerini anlattığımız videonun artık önüne başına bakın arkadaşlar. 16.000 metrekare bir tarla niteliğindeki arazinin içindeydik.
Evet.
Birebir yetkili arkadaşımız Alper Bey, meslektaşımız. Lütfen bize abone olmayı, videolarımızı izleyip beğenmeyi ve yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Ayrıca Bayramiç olsun biz. Hani kendi bölgemiz, biz Bayramiç'te ağırlıklıyız.
Heh, aynen.
Herhangi başka bir bölgeden de düşündükleri olursa araştırdıkları biz yardımcı olmaya hazırız.
Hayallerinizin kapsadığı taleplerinizi bize böyle ifade ederseniz yer bulmada, etmede, yardımcı olmada buluruz Allah'ın izniyle.
Tabii köy olarak, şehir, özellik olarak hepsini buluruz. İnşallah.
Tecrübeli arkadaşlar, yani bizden belki de daha tecrübeli, daha etkililer.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Estağfurullah razı olsun. Biz öyle inanıyoruz. Elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.